Evet arkadaşlar, tam gaz devam ediyoruz. Tam gaz devam ediyoruz. Teker böyle kağıtlarla kelime ezberlemelerde vesaire vesaire zorla kelime ezberleme, cümle kalıbı öğrenme, telaffuz öğrenme, çeviri öğrenme gibi derdiniz yok. All in one dedikleri şey hepsi bir arada arkadaşlar burada. Ama pür dikkat ve arada bir de not alarak ve bütün bu çevirileri dinledikten sonra ses dosyalarını pasif bir şekilde aracınız varsa aracınız, kulaklığınız varsa kulaklığınız, artık neyse nereden dinliyorsanız ev işlerinde, iş yerinde vesaire sürekli dinlerseniz ya çok inanılmaz kalıcı olur yani. İnanılmaz kalıcı olur. Yani 3 yılda geleceğiniz mesafeye 6 ayda gelirsiniz gençler. Kendini genç hisseden yetişkinler. Evet. Raggedy Ann and the New Dolls. Evet. Annabelle and Thomas talked quietly to each other. Annabelle ve Thomas konuşmuşlar sessizce, quietly, to each together. Other dedim burayı, özür dilerim. Together, birlikte. Each other, together. To each together. Birlikte sessizce konuştular. I think, peltek yapıyoruz değil mi bunu? İkisi bir araya geldiğinde dilimizin ucu tavşan dişlerimizin arkasına vurduğunda çıkan ses. Think. I think we have been too quick to talk so badly about Raggedy Ann. Sanırım we have been too quick. Çok hızlı davrandık. Yani çok hızlı olduk da diyebiliriz. Bu hızlı davrandık diye de çevirebiliriz. Çok hızlı davrandık konuşmak için, to talk, konuşmak için, ekmek, konuşmak için, böyle Raggedy Ann hakkında böyle kötü konuşmak için çok hızlı davrandık. I think we have been too quick to say it. Bunu söylemek için, onu söylemek için çok hızlı davrandık. Yani gereğinden biraz fazla hızlı oldu. Zaten too sıfatların başına geldiğinde gereğinden fazla demektir. About Raggedy Ann. Okay. Said Annabel Lee. Marcella likes Raggedy Ann the most. Marcella Raggedy Ann'i en çok sevendir. Çok sever. Raggedy Ann the most. Çok sever. Marcella Raggedy Ann'i çok sever. Çok hoşlanır. I am sorry that, üzgünüm ki, açıklıyor şimdi bu neden sonra üzgün olduğunu açıklıyor. We said bad things about her. Onun hakkında kötü şeyler söyledik. Everyone is beautiful in different ways. Herkesdir. Nedir? Güzeldir. Nasıl güzeldir? Farklı şekillerde, farklı yollarda, farklı şekillerde güzeldir demiş Thomas. By now, şimdiden Annabel Lee and Thomas were very tired. Çok yorgundu. Şimdiden çok yorgundu. After their long trip, onların uzun seyahatinden sonra, and soon, ve birazdan, they fell asleep. Daha sonra, kısa bir süre sonra da diyebiliriz.
They fell asleep. Uykuya dalmışlar. And forgot about the other dolls. Ve öteki oyuncaklarla alakalı dünyayı tamamen unutmuşlar. When they were asleep, onlar uykuda iken oluyor, değil mi? İken oluyor. Ne zaman uykudaydılar gibi olmuyor. Niye? Çünkü burada soru kalıbı yok. Yardımcı fiil başa gelmemiş. Öznenin başına gelmediği için bunu soru gibi çevirmiyoruz. When were you there? Ne zaman oradaydın gibi demiyoruz, değil mi? When they were asleep, normal bir cümlenin başına geldiğinde dığında dığı zaman gibi çevriliyor. Raggedy Ann went quietly from her bed and uykusu yatağından sessizce gitti and woke up the Tin Soldier and Uncle Clem. Uyandırdı. Hem uyanmak demek hem uyandırdı demek. Kimi uyandırmış? Tin'i ve Uncle'ı uyandırmış. The three of them, onlardan üçü, onların üçü went to the two beautiful new dolls. İki tane yeni güzel oyuncağa gitmişler. They picked them up and took them to the Raggedy Ann's bed. Onları kaldırmışlar oradan, kaldırmış almışlar. Ve ne yapmışlar? Götürmüşler Raggedy Ann'in yatağına. Raggedy Ann put them in her bed. Raggedy Ann onları yatağına koymuş. She lay down upon the hard floor. Ve o ne yapmış? Sert zemine o serilivermiş. The Tin Soldier and Uncle Clem tried to tell Raggedy Ann to take their bed. Evet, Tin Soldier ve Uncle Clem Raggedy Ann'e ne söylediğimi anlatmaya çalışmışlar. To take their bed. Onların yatağını almasını anlatmaya çalışmış. Yani onun yatağını kullanmalarını istemişler. Yani onun kendi yataklarını kullanmalarını istemişler. But Raggedy Ann wouldn't do it. Fakat Raggedy Ann bunu yapamamış. I am made out of soft cotton. Yani wouldn't do it. Onu yapmak istemedi diye de çevirebiliriz. Yapmak istemezdi. I am made out of soft cotton. Ben yumuşak pamuktan yapıldım. So bu yüzden böyle I can sleep on the hard floor. Sert zeminde uyuyabilirim said Raggedy Ann demiş Raggedy Ann. The next morning, bir sonraki sabah Annabelle and Thomas woke up in Raggedy Ann's bed. Annabelle ve Thomas Raggedy Ann'in yatağında ne yapmış? Uyanmış. They looked at each other. Birbirine bakmışlar and felt very ashamed. Çok utanmışlar. Feel ashamed, utanmak demek. Felt very ashamed, çok utanmışlar. Because, çünkü Raggedy Ann had given her bed to them. Çünkü Raggedy Ann yataklarını onlara vermişti.
They, burada ne var? Past perfect. They saw Raggedy Ann lying on the hard floor. Raggedy Ann'i sert zeminde yatarken gördüler. How good she looks. Ne kadar güzel gözüküyor, said Annabelle. It must be her button eyes. It must be burada olmalı, onun düğme gözleri olmalı şu anlama geliyor. Hani ne kadar güzel gözüküyor, bunun nedeni gözlerinden dolayı olmalı diye çevirebiliriz. Her hair looks so beautiful. Saçları çok güzel gözüküyordu, said Thomas. Gözüküyor diyor said Thomas. I didn't see how nice her face looked last night. Onun yüzünün geçen gece ne kadar hoş göründüğünü görmedim. I didn't see how nice, ne kadar hoş her face looked görünüyordu. The others love her so much. Ötekiler de onu böyle çok sever, said Annabelle. It must be because she is so kind. Çünkü bu yüzden olmalı. Ne yüzden? Çünkü o çok ne? Kind, çok nazik. Both new dolls became silent. Her iki become silent olmak, meydana gelmek, sessizleşti. Pür dikkat, yani sessizleştiler. Sessiz oldular. Her ikisi de, her iki oyuncakta both. They were thinking. Düşünüyordular. How do you feel? Nasıl hissediyorsun? Thomas finally asked. Thomas nihayetinde sordu. Very ashamed of myself. Kendimden çok utanıyorum diye çevirebiliriz. Answered Annabelle diye cevapladı. And you, Thomas? Ya sen Thomas? As soon as Raggedy Ann wakes up, Raggedy Ann uyanır uyanmaz, ır ılmaz, bir şey olur olmaz, derhal olduğunda bir eylemin başına geldiğinde o eylem olur olmaz anlamı olur. Şimdi Raggedy Ann uyanır uyanmaz, I'll, will'i I'll diye çeviriyoruz. I will diye okumuyoruz. I'll tell her I'm sorry. Ona üzgün olduğumu söyleyeceğim. Thomas said. The more I look at her, ona daha çok baktıkça, the more I like her. Ondan daha çok hoşlanıyorum, onu daha çok seviyorum, said Annabelle. I am going to kiss her, said Thomas. Thomas demiş ki onu öpeceğim. Şimdi bu be going to olduğunu nereden anlıyorduk? Aa, bir yeri gelmişken böyle açıklayalım yani. Bunun be going to olduğunu şuradan anlıyorduk arkadaşlar. To'dan sonra, to'dan hani bunun gitmek fiili gidiyorum demek değil de be'den sonra bunun yani bu to'dan sonra fiil gelmesiyle. Kiss, öpmek. Fiil gelmesiyle. Neden? Demek ki fiille özne arasındaki am is are gibi bir şey veya will gibi bir şey olmuş. Will'in daha sert gelecek, kesin gelecek zaman hali oluyor. Be going to. To'dan sonra fiil gelirse. Ama to'dan sonra bir yer adı olsaydı mesela To'dan sonra bir okul olsaydı school. I am going to school, okula gidiyorum olurdu değil mi arkadaşlar? I am going to school. Evet. You'll wake her up, said Annabelle. Evet. You'll wake her up. Onu uyandıracaksın, said Annabelle. But Thomas climbed out of bed. Yataktan çıktı and kissed Raggedy Ann. Raggedy Ann'i onun yanağından öptü. On her cheek. Annabel Lee climbed out of bed too. Annabel Lee de yataktan çıkmış. O da yataktan çıkmış. And kissed Raggedy Ann. Raggedy Ann'i öptü. Thomas and Annabel Lee picked up Raggedy Ann and put her in her bed. Pick it up, tutup kaldırmak. Raggedy Ann'i tutup kaldırmışlar arkadaşlar. And ve onu yatağında oturtmuşlar. Put her in her bed. Yatağına koymuşlar. Raggedy Ann didn't wake up. Raggedy Ann uyanmamış. They went to sit in their two little red chairs. Oturmaya gitmişler. Nereye? Onların iki tane küçük kırmızı sandalyesine oturmaya gittiler. After a while, bir süre sonra Annabel said to Thomas. Thomas demiş ki Thomas'a, I feel happier now. Şimdi daha mutlu hissediyorum. Happy, Y yani Y düşmüş, ear olmuş. Happy, happier now. Şimdi daha mutluyum. Evet, bu süperlatiflerde, komparatiflerde, süperlatiflerde o konular sil baştan gramerde anlatılıyor. So, do I, ben de anlamında Thomas replied diye cevaplamış. Raggedy Ann lay quietly in bed where Thomas and Annabel had put her. Thomas ve Annabel'ın onu koyduğu yerde, where Thomas and Annabel had put her, Thomas ve Annabel'ın onu koyduğu yerde, bed koyduğu yatakta daha doğrusu, sessizce sesini lay quietly uzanmış. She smiled, gülümsemiş. Her candy heart, onun şeker kalbi, which had I love you written on it, üzerinde seni seviyorum yazılı olan, was very happy to hear Annabel and Thomas. Annabel ve Thomas'ı işitmekten dolayı çok mutluydu. As you know, bildiğiniz üzere, bildiğiniz gibi Raggedy Ann hadn't been asleep at all. Raggedy Ann pek de, burayı pek de, hiç de, pek de uykuda değildi.
Onlar o şeyleri mırıldarken. Evet, soru kalıplarını es geçmiyoruz asla. What did new dolls think about Raggedy Ann and her friends? Yeni oyuncaklar Raggedy Ann ve onun arkadaşlarıyla ilgili ne düşündüler? Evet, ne düşündüler? What did the dolls think? Ne düşündüler? The new dolls. Bu komple bir özne olduğu için bu da zaten her zaman past simple sorusu. Ve fiilde thought yerine ne olmuş? Yalın olmuş tabii ki. Soru ve olumsuzla yalınlaşıyordu, değil mi? How did Raggedy Ann become friends with the new dolls? Raggedy Ann yeni oyuncak bebeklerle nasıl arkadaş oldu? Become friends, arkadaş olmak. Become doctor, doktor olmak. The new dolls talked about Raggedy Ann's clothes. Yeni oyuncak bebekler Raggedy Ann'in giysileriyle ilgili konuştular. Do you think a person's clothes can tell you about who they really are? Evet, insanların, kişinin, yani bir kişinin elbiselerinin onun gerçekten kim olduğunu bize söyleyebileceğini düşünüyor musunuz? Give some example. Mesela birkaç tane veya biraz örnek verin. Evet, bu dersi de burada bitiriyoruz. Fazla bindirmiş olmayalım. Gençler, kendini genç hisseden dinamik zihinler. Evet. Buralara dikkat edelim. Bu kalıplar as soon as, be going to, yani daha nicesi, pick it up, I feel happier. Yani bunlar güncel hayatta kullanılan inanılmaz güzel kalıplar. Yani boşuna burada pineklemiyorsunuz. Lütfen, lütfen suyunu çıkarın. Yani es geçmeyin. Gerekirse başa dönün, bazı videoları yine bakın. Bir sonraki videoda, bir sonraki güzelim derste Raggedy Ann'le devam etmek üzere, görüşmek üzere. Paylaşım yapmayı unutmayalım.